Bu gördüğünüz kişi İrem ve kendisi ne yazık ki E A F C yirmi dörtten anlamıyor. Bugünkü videonun challenge'ında ondan bir tane oyuncu ismi söylemesini istedim ve kadromda oynatacaktım. Twitch yayınımda izleyicilerden futbolcu isimleri yazmalarını istedim ki İrem de bunların içinden bir tanesini seçebilsin. Onun tercihi Kokare oldu, sebebi de ismini beğenmesiymiş. Ben de bu challenge'ı birazcık daha zorlaştırmak istedim ve bir sonraki seksen dört artı veya öncüler paketinden gelecek oyuncuyu onu da kadroya ekleyecektim. Ve oradan gelen oyuncu da Acosta oldu. Bu iki oyuncunun olduğu bir kadro kurdum. Şimdi isterseniz kadroya bakalım. Kötü kadrolarla oynamaktan sıkıldınız mı? Ya da böyle bir kadroya sahip olmak ister misiniz? Footcoin Shop'a giderek yüzde yüz güvenilir ve en hızlı Ultimate Team coinlerinizi buradan alabilirsiniz. Alışverişinizin sonunda kobemir kodunu kullanarak yüzde beş indirim kazanacaksınız. Kalede Courtois var. Courtois bu sene denemedim, ilk kez deneyeceğim. Carvajal bu kartı denemek için çok meraklıydım açıkçası. Kendi hesabımda deneyecektim, R T Z hesabımda, ama bu hesapta denemek öyle kısmet oldu. Orta orta üç üç. Hızının nasıl olacağını merak ediyorum. Onun dışında playstyle'ları çok iyi gözüküyor. Playstyle'lar bayağı iyi. Eder Militao şu an nasıl bilmiyorum. Deneyeceğiz. Onda da Playstyle Plus olmaması biraz soru işareti ama Plus olmasa bile güzel şeyleri var. Onun dışında Rijkaard stoper oynuyor bugün. Çok haz etmesem de olur. Baça'yı deneyeceğim. Kimya kart kesici bastım. Gölge olurdu. Belki de para kalmadı. üç K coin'im var. Selma Baça doksan rating olacak. Bunu yapmayan çok şey kaçıyor. Cascarino dört yüz doksan sekiz K verdim bu karta. Gerizekalıyım, evet. Gerizekalıyım ama deneyeceğiz. Yüksek orta dört üç, bir altmış dört boyunda. Sağ orta sağ. Özgürlüğüm için koşacağım. Başka bir çare yok yani bu kartla oynarken. Ayak dışı kayacağız. Bu kadar. Kokare İrem'in favorilerinden. Oynayacak yani. Dayanıklılığın doksan dokuz şaka mı? Ha, bataryası var çünkü. Bakacağız. Vini ilk defa deneyeceğim bu sene. dört, yedi yüz altmış dört K etmezsin sen. Ben şimdiden söyleyeyim sana. Etmez abi yani. Çok pahalı yani. Neyin olursa olsun yani. Çok pahalı bence. Neymar'la oynarım daha iyi. Messi. Saygılar. Acosta. Yani neden paketten bu adam geldi bilmiyorum. Keşke başkası gelseydi ama bizim kaderimiz Messi ile oynamakmış herhalde bu hafta. Ve Kokare ile oynamakmış. O yüzden oynayacağız. Ve son olarak da merak ettiğim kartlardan yine farklı biri Raul. Enginar bastım ona. Engine Dinamo bastım. dört dört yüksek orta. bir seksen boyunda. Boyu uzun birazcık. Yani uzun değil de böyle o istediğim driblingi yapamayacağı için ben ona Dinamo'lu tercih ettim. Plase Plus'ı var beyler. Bu ne demek oluyor biliyorsun. Çektim, döndüm, vurdum. Heung-min Son dün attığı gol gibi goller atacağız. Plase Plus, aşırtma şut, dribbling. Uuu, uuu, değişik değişik deneyeceğiz. Maç içi formasyonumu da gösteriyorum. dört üç iki bir oynayacağım. kırk sekiz altmış bir doğrudan pas dengeli elli yedi iki bir. Dizilişte işte geldik en sevdiğim yere, tadım yapacağız şimdi. Burası. Baça atağa katıl bindir. Geride kal bindir. Kanatları kapat sadece Vini'ye. Buradaki oyuncu her zaman forvet oyuncusu kullanabilirsin. Kanat forvet. Burada Neymar bile kullanabilirsin bu formasyonda. Geride kal merkezi kapat. Geride kal merkezi kapat. Göbekte kal. Göbekte kal. Bekinin bindirdiği kanattaki ileri hattaki oyuncuya defansa dön ve kanatları açıl diyorum. Orada Vini oynasa daha iyi olur aslında. Messi çok yorulacak. Neyse biraz deneyeceğiz. Kral kadroyu görünce biraz şok olabilirsin. Merak etme, ben de ilk yaparken şok olmuştum. Alışırsın. Su soğuk ama girince alışıyorsun. Neymar. Sizce ilk plasesi gol olur mu Raul'un? Bence ilk plasesi gol olur. Evet evet iyi başlangıç. İlk plasesi gol olur. Bunu şey mi yapsak ya? Bir öngörü mü yapsak? İlk plasesi gol olur mu olmaz mı? Sarar bu arada.
Acosta! Defansına yardımcı. Oğlum oramı mı kapattın lan? Adam oramı kapattı. Alakasız bir yeri kapattı. Messi bize bir nefes aldırır mısın? Teşekkür ederim. Bize bir nefes aldır kral. İhtiyacımız var. Arkadaşlar kadrodaki mevkileri tamamen değiştirmem lazım. Bu böyle olmayacak. Bazı şeyleri değiştireceğiz. Böyle oynayacağız. Tamam çözdüm çözdüm. Messi solda ayak dışı kaymak için. Cascarino ileri çıkan C M oynayacak. Tamam bu şekilde oynayacağız. Llorente, Salah, Son. Çektim, döndüm, vurdum tayfa. Hoş geldiniz. Bunu atabiliyor mu mesela? Atamıyor tamam. Biraz uzak denedim. Bugün bu kartta full bunu spamleyeceğiz beyler. Sakın şaşırmayın ha. Kral yordun beni ya. Hücumda da bir şey yapmıyorum böyle. Böyle bir saatte kendi sahandan çıkıyor, ne diyorsun? Raul. Yes. Abi. Oğlum çok fazla direkt olmaya başladı. Görünmez patch gelmiş bak ben söyleyeyim sana. Penaltı. Çok soğukkanlı, çok soğukkanlı, çok soğukkanlı. Yukarı vuracaktım. Ama soğukkanlıyım. Yedik değil mi? Oo, yedik golü, yedik golü. Yedik golü. Yeter lan. Kimse savunmuyor beni yeter. Kimse savunmuyor beni yeter lan. Şu kartları deneyelim artık. Ayak dışı kay. G G, G G. Raul birazcık oynaman lazım kral. Böyle olmayacak. Senin plaselerine ihtiyacımız var. Ayak dışı ve pla ayak dışı ve plase günü bugün. Gölge.
Ee, sen Sentinel basarsın.
Yok yok sen onu geç. Sen bana şeyi söyle.
Tamam.
dört forvet hattını nasıl ileri çıkan C M şey mi oynasın? Vini mi oynasın?
Messi ile Raul forvet, Cascarino da C M oynasın.
Tamam hadi sağ ol, görüşürüz. Bu bilmiyor beyler. Siz benim taktiğimi yapın. Cascarino'ya C M dedi değil mi? Cascarino'ya C M dedi. Bitirdin beni dostum. Bitirdin beni ya. Bitirdin beni ya. Essien, Guerrero, Barnes, Tevez. O ne ya? Değişik kartlar var. Kırmızı. Bugün böyle. Bugün böyle. Anlaşıldı. Güzel bir gün olacak ya, anlaşıldı. Güzel bir gün olacak bizim için. Hadi Messi bitir. Messi hadi. İhtiyacımız var sana. Hadi Raul. Oo, Raul ısınmaya başladık hadi. Eder Militao'cum. Tevez'i yakalayamıyorsan git kanka. Başka bir şey yap. Kitap falan oku git. Bravo Cascarino. Yeşillemem lazım anlaşıldı. Yeşillememiz lazım. Lan adam arkası dönük şut çekti. Dodo, Thiago Silva, Lucio. Kadro bir tık daha iyi. İleride Neymar. Bravo Selma. Hadi. Benim o, benim o. Abi Salah kafa golü.
Hadi. Yes! Vini hadi. Helal olsun. Çok güzel attı. Çok güzel attı. Hadi Raul. Hadi. Bravo Raul. Sonunda Raul hadi. Şu pas at. Paniksin. Paniksin. Şu pas at. Gördüm seni. Aynen öyle. Raul. Şuraya sol ayağımı aldım. Raul. Raul ayak dışı. Plase plası var ama. Uh güzel. Bu maç maçın başında böyle olmalıydı desem sana. Orada panik olduğunu anladığın an switch'i yap. Bizi ne bekliyor? Kral senin kadroda kim var? Kral senin kadroda adam yok. Plase plase Raul. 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 <laughs> Niye bu kadar bekledin? Bravo sana. Bravo sana. Sıçtığımı mı zannettin? Hayır. Hadi. Offside yok. Offside yok. Nice. Hadi. Hadi Raul. Raul ısınmaya başladık. Raul sen bunları yapabiliyor musun lan? Hadi bakalım. Vidic, Pedro Porro, Modric, Harry Kane. Wirtz yapmış. Abi niye kaydım ben? Ben niye kaydım? Alo ben... Rijkaard'cığım niye kaydın savunmada? Hadi Baça. Oo. Aha öldü biri. O ne lan? Çok güzel pas. Çok güzel pas. Çok güzel pas. Hadi. Dünyama hoş geldin. Aa quit atıyormuş lan herif. Oğlum bir tane vursaydın niye ben kırk beş dakika maç oynadım? elli dakika. Bu herif gideceğim zaten. Neymar var. Carvajal. Savic, Neymar. Benzema inform. Bravo Vini lan. Bravo sana. Hadi. İkimiz de palız. Hangi pal gerçekten? Of riskli. Riskli. Riskli ama severim. Ben bunlarla yaşıyorum kral. Yedik değil mi golü? Bana yazar. Bana yazar. Bana yazar. Dakika seksen yedi. Okey. Oo değişik kadro. Respect. Saygı duyacaksın ha bu herife. Saygı duyacaksın. Raul Gillette. Çektim, döndüm, vurdum. Dünyama hoş geldin. Helal lan sana Acosta. Acosta mıydı bunun ismi? Acosta'yı beğendim bu arada. Beklediğimden yüz kat daha iyi olabilir. Başımız belada. Laimer, Wirtz, Iwobi, Grindçi. Bir pas daha at şuraya. Kaleci oynattım. Topun sektiği yerin güzelliği. Kaleye kadar gidip vurayım ya. Çektim. Ayak dışı gol. Yes, hadi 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 bunu spamleyeceğiz. Üzgünüm bu B L'de. Raul'a dönemiyorum beyler. Ne yapayım?
Oy. Lan baca bırakma topu, baca bıraktın. Lan yanına pas attık adam. Hadi ihtiyacım var. Hadi şu bir. Hadi. Sakın oyundan düşme. Sakın. Gol. Hadi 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 hadi. Spamlememiz lazım. Yenemeyeceğiz yoksa. Hadi. Hadi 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 hadi. Kafasının içindeyim. Hadi. Talisca. Bang! Trivela season bebeğim. Zukoç Pride'da antrenmanlar işe yaradı. Yemin ediyorum işe yaradı. Sola vur, sola vur. Kaleci oynattı ama. Üzgünüm dostum. dört sıfırdan mı? dört birden mi geldik? Ne zaman geldik? Nereden geldik? Eden defans attı. Yani düz bir kadro. Strict olduğumuza göre fena oynamıyor olabilir. Mekanikleri biliyor bence. Ya. Bulduk dedim. Belayı bulduk. Belayı bulduk. Ay çüş be kardeşim ya. O top nasıl çıktı oradan ya? Bu herif iyi oynuyor beyler. Bu herif iyi oynuyor. Kadrosunu aldanma, iyi oynuyor. Belli yani. Herif iyi oynuyor oyunu. Hadi. Hadi. Okudum onu. Yarı bitmeliydi. Benim umurumda değil. Hadi. Hadi. Ya hayır ya. Hayır. Hayır ya. Delireceğim. Koymuş savunmayı yap ya. Hadi süpersin. Süpersin. Dripping Mike uyduramıyor oğlum herif. Hadi. Kobemir special bebeğim. Yeşil vuracağımı zannettim. Ben de senin üstüne aşırttım topu. Helal lan sana Vini. G G. Hadi. Dünyama hoş geldin. Hadi bakalım bir daha deneyelim. Quit atmaz umarım. Aha bu daha iyi ondan. Başımız belada. Dribbling var ya, yok edecek bizi. Bravo Vini. Bunda plase var. Normal plase var. Plase vuralım. İkisi de var. Ayak dışı da var. Bang! Bang! Vurdu. Hayatımda gördüğüm en cool, hayatımda gördüğüm en cool set piece olabilir kornerde. At önüne. Selma. Ayak dışı çıkacağım. Selma. Bang! Kaleci oynattım ama. Adam sonla ayak dışı vurdu ya la ve ben onu tutamadım. Kaleci oynattım. Buraya vuracak. Ya bu maç nasıl bu hale geldi ya?
Hmm. Yani çok üzücü. üç birden dört üçe döndü maç. Lan ben... Atamıyordum onu. Atamıyordum onu. Yapma ya. Abi aldık o topu, yapma ya. Grimaldo ile aldım o topu. Vallahi aldım ya. Şu topu izle, pozisyonu izleyebilir miyiz ya? Grimaldo ile aldım o topu ya. Bana ver o topu ya. Hadi ya. Yes. kobemir Special. Ben asla pes etmem. Ben asla pes etmem. Ben de olsun o. Bravo. Offside yok. Yes! İremcim bu sana gelsin bebeğim. Bu sana gelsin. CAQUERET Special senin için. Barella. Evet, zor maçtan çıktık. Daha zoru olmaz umarım. Bence atamaz. Aşırtmadığı sürece. Aşırtmadığı sürece dedim. Aşırtsa gol tabii ki. Aşırtsan gol abi. La Croqueta. Kafanın içindeyim. Vuracağımı mı zannediyorsun lan? Zondayım şu an. Ya hayır ya. İğrençsiniz. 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 Çektim. Döndüm. Vurdum. Gol. Hadi. Zona girdik. Hadi. Atamaz onu sağ ayağıyla. Oğlum solak değil mi Eric Evil? Bu ne lan? Çok kötü. Çok kötü şut lan bu. Lazım ya. Çok kötü bir play ya bu. Oo, çok kötü bu herif. Bir pas daha attı. Üstüme çeker mi? Ya şunun gol olduğunu görebiliyorsun değil mi? Üstüme koşuyor. Sadece üstüme koşuyor. Çarpa çarpa vücuduna kalıyor. Hadi şu bir. Ya topu havadan atsam gol yemeyeceğim. Şunu yaptığım için gol yedim. İnanamıyorum kendime ya. Kuş uçuyor. Yes! Bye bye. Bunların hepsi böyle. Hepsi böyle. Hepsi hepsi böyle. Hepiniz böylesiniz. Oyunu zorla oynuyorsunuz. Size oynamayacaksan girme abicim oyuna. Oynamayacaksan girme ya. Berabereyken maçtan çıkıyor. Kardeşim oynamayacaksan girme. Git başka bir şey yap. Kız arkadaşınla konuş. Hava al, git dışarı çık ya. Sal Oo tehlikeli. Güzel kadro. Teşekkür ederim Trakya Spor. İhtiyacım vardı yemin ediyorum. İzleyici galiba. Sez. Seze. Eyvallah kral. Teşekkür ederim. Yoruldum beyler birazcık. Kadrolar iyileşmeye başladı. Bu maç yoracak bizi bayağı. Bayağı.
Yes, çok temiz oyun, çok temiz oyun. Hadi. Oo, yeşil vur, yeşil vurmaya çalışacaktım. O kadar hızlı ki. Çalış. Çalış, çalış, çalış. Para, para yok. Atamaz onu, atamaz. Atar mı? Oyun verecek mi ona? Aa, verdi oyun ona. Oyun ona verdi. Sen bu golü at da oyun sana verecek çünkü onu. Sen at istersen, aynen öyle. Dribblingi yapman lazım kral o kartlarda. Aha, kötü bir kadro. Aha. Dünyama hoş geldin. Top dışarı çıktı zannediyorum. Topu izlemeye devam ediyorum. Kalenin hizasında. Şuraya baktım bir baktım girmiş. Helal olsun. Geliyordu gol. Gol geliyordu. Gol. Yes. Hadi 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 hadi. G G. Spamlerim kral, yapabileceğim bir şey yok. Kadrom skandal. Palyaçolar kadrosu. İh, ya yenilmeyelim. Çok maçtan maça. Keşke bir dinlenseydik beş dakika. Gebereceğim. Çok yoruldum. Atama lütfen atama. Abi adamın pik koydu arkasındaki ya. Bu maç zor arkadaşlar. Bu maç gerçekten zor. Yedik golü. Yani Raul'dan bir verim alsam, azıcık verim alsam bu maçlar daha rahat geçecek. Yani yok, forvetim yok. Time out, time out, time out, time out, time out, time out. Swiss foot. Hadi bakalım. Ronaldinho. Başımız çok büyük belada. Hadi Raul, hadi Raul ya. Çıkacak herif maçtan. Quitleyecek. Hadi ya. Raul. Gillette. Birbirimize kırdırmasınlar. Kral ben bir maçtan çıkıp bir daha gelsem şu şeyi bassam olur mu ya? Messi. Ooh, winner. Atamaz onu, atamaz. Oo, güzel. No. Gol. Dünyama hoş geldin. Zola, Messi. Başım çok büyük belada. Hadi Raul. Yes. Of. Ee, piksellerle oynayabiliyorsun bu kartta. En büyük artım bu. Bu ne oğlum? Güzel, güzel. Darwin Núñez, Martinez. Aha, yok olduk. Çektim, döndüm, vurdum. Raul. Gillette.
Yes! Çizildi. Kafamda çizildi. O sekans çizildi. Offside yok orada. Yes. Oh, offside yok. Nice. Çok iyiydi. Of. Beyaz vurdum bir de. Oyna. Ben yeni... Bak galibiyet alıp eve... Oğlum bu ne lan? Hasta mısın abicim sen? Abi bu nasıl gol olabiliyor ya? Hadi Baça. Hadi. Hadi Messi. Of. Helal olsun. Güzel gol. Güzel gol. Yes. Hadi. Bence atamaz. Ne diyorsun? Yes. beş zayıf ayak. Hadi be. Tackle'layamadım. Kurtardı galiba bunu. Kurtardı kurtardı. G G. G G. Ah. Son maçı ne yazık ki kaybettim ve rank birin kıyısından dönmüş olduk. Challenge'daki iki oyuncudan bahsedeyim. Acosta bence fena değildi. Dribbling yerindeydi. beş skill'i vardı ama çok bir ekstrası yoktu. Orta saha oynatıyordum çünkü dört iki birde. Onun yanı sıra Kokore'den bahsedeceğim. Kokore inanılmaz iyiydi. on K'ya oynattım ama kadrodaki en iyi oyuncu, fiyatına değen en iyi oyuncu oydu. İrem'in tercihi çok iyi çıktı. doksan tane seksen dokuz maksimum ikon paketi açtım. Videoyu izlemediyseniz hala buradan video ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.